Merhaba, hoş geldiniz. Ben Gökhan Mehdioğlu. Trabzon Akçaabat bulunan Visera Sigorta ailesine hoş geldiniz diyoruz. Size kendimi tanıtmak istiyorum. 2008 yılında Konya Selçuk Üniversitesi'nde Bankacılık ve Sigortacılık bölümü mezunuyum. Daha sonra finans tarafında yaklaşık 8 yıl kadar çalıştıktan sonra eşim Merve Mehdioğlu ile beraber Akçaabat'ta aile şirketimiz olan Visera Sigorta'yı kurduk. Visera Sigorta'da biz sadece sigortacılık mı yapıyoruz? Biz sigortacılığın mantığını değiştirmek istiyoruz. Trafik kasko branşından çıkıp bu işin bir finans tarafı olduğunu insanlara anlatmak istiyoruz. Yaklaşık 8 yıldan beri ben Borsa İstanbul'da işte yurt dışı piyasalarında işlem yapan bir trader'ım aslında. Biz burada bireysel emeklilikle finans tarafını birleştirmek için buradayız. Visera Sigorta'da finans, bireysel emeklilik ve hayat tarafından ben sorumluyum. Aile şirketiyiz dedik ya, hakikaten aileyiz biz. Eşim Merve Mehdioğlu. Elementer tarafta eşim Merve ile beraber şirketimizde size hizmet vermekten mutluluk duyarız.
Merhabalar, ben Merve Mehdioğlu. Sağlık, trafik, kasko gibi elementer branşlarda size yardımcı olmaktan mutluluk duyarım.
Sizle kahve içerek 40 yıllık dostluk kurmaya niyetliyiz.